En önemli tatil noktalarından bir tanesi olan Bodrum'daki durumu yerinde görmek için, gurbetçilerimizin sorunlarını sizlerle paylaşabilmek için Bodrum'a gittim. Bodrum'da şöyle bir tablo gördüm arkadaşlar. Bodrum'un özellikle merkezi bazı işletmeciler tarafından adeta işgal edilmiş vaziyette. Yine bazı işletmeler fiyatları öyle bir arttırmışlar ki inanılır gibi değil. Beni tanıyan ve gören gurbetçi vatandaşlarımız da orada ayaküstü konuştuk. Bazıları oturduk, çay kahve içtik, sohbet ettik, konuştuk. Herkesin söylediği tek bir şey var. Fiyatlar uçtu. Öyle yerler var ki Bodrum'da doksan dokuz liraya lahmacun satıyorlar. Öyle yerler var ki sadece Bodrum değil, Türkiye'nin hemen hemen bütün sahil şeridinde görülüyor bu. Fiyatlar yüzde üç yüz, dört yüz, beş yüz artmış vaziyette geçmiş yıllara göre. Bir buçuk litrelik pet şişe suyu değerli izleyicilerimiz seksen beş liraya satanlar var. Lahmacun doksan dokuz lira, bir buçuk litrelik su seksen beş liraya satanlar var. Dedim ki sahil şeritlerimiz işgal edilmiş vaziyette. Ne demek bu? Şimdi sahiller kanununa göre sen vatandaşın sahile gitmesini engelleyemezsin. Yani ben vatandaş olarak herhangi bir kumsala sahile gidip havlumu serip masamı sandalyemi götürüp o portatif sandalyeler falan var, onu koyup orada oturabilirim, güneşlenebilirim, denize girebilirim, arkadaşlarımla sohbet edebilirim. Ama bu sahiller gündüz bu bazı işletmeciler tarafından işgaliye parası adı altında belediye bir para ödenerek resmi yolla işgal edilmiş vaziyette. Şezlongları koymuşlar. Buraya gidemiyorsunuz. Oturamıyorsunuz. Şezlongu kullanırsan para ödüyorsun. Sana diyor ki kişi başı şezlong başına örneğin iki yüz elli lira yazıyor. Diyor ki iki yüz elli liralık harcama yapmak zorundasın. Bir lahmacun doksan dokuz lira, bir buçuk litre su seksen beş lira. dört kişilik bir aile gidin. Öyle yerler var ki şezlong için ayrı para, üstündeki o şemsiye için ayrı para alıyor. Yani çıldırmışlar. Milleti nasıl kazıklayacaklarını şaşırmışlar. Haddi hesabı yok. Türkiye'de ünlü sunuculardan bir tanesi olan Ece Erken yine Bodrum'da bir mekana gidiyor.
Fix menü iki bin beş yüz lira. Bir sanatçı çıkacak, iki bin beş yüz lira kişi başı ödüyorlar ve bilerek gidiyorlar oraya, tamam. Ve sonunda on dokuz bin iki yüz elli lira hesap geliyor. Ödüyorlar. İtiraz ediyorlar. Ödedikten sonra diyorlar ki kardeşim diyorlar bu hesap ne? Garsonlar tarafından dövülüyor. Ece Erken'in sırtında bardak kırıyorlar. Eşi avukat, onu garsonlarla arasında çok ciddi tartışmalar oluyor. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor arkadaş. Gurbetçilere de aynısını yapıyorlar. Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan, İngiltere'den, Danimarka'dan, oradan buradan geldiğini biliyorlar, anlıyorlar ya da bir şekilde konuşmasından anlıyorlar. Hesabı kabartıyorlar. Hakkını aramaya kalkarsan da dayak yiyorsun. Şimdi kendine güvenen varsa gitsin bu gündüz şezlong koyularak işgal edilen, akşam da buraları restorana çeviriyorlar. Şezlongları topluyorlar, masa sandalye koyuyorlar. Hadi gidin oraya bakayım. Masa sandalye koyun bakalım nasıl dayak yiyorsunuz. Hadi bakalım. İşgal var. Resmi yolla istila var, işgal var. Türkiye'nin sahilleri işgal edilmiş vaziyette arkadaşlar. Düşmana gerek yok. Resmi kurumlar vasıtasıyla adı işgaliye adı altında belediyeler tarafından bunlar peşkeş çekiliyor. Hadi gidin masanızı sandalyenizi koyun bakayım oraya. Ortada sahiller kanunu olmasına rağmen size neler yapıyorlar. Hep mafyatik adamlar, işini dürüst yapanlara bir şey demiyoruz. Onlar ayrı. Mafyatik tipler buraları işgal etmişler. Kardeşim bu sahilleri, bu masaları, sandalyeleri, şezlongları kaldırın buradan. Sahilleri millete verin. Türkiye'de çok az yer böyle arkadaşlar. Geri kalanların hepsi işgal edilmiş vaziyette. Fethiye'den tutun Antalya'nın Kaş'a kadar, Kaş'tan tutun İzmir'e, Ege sahillerine kadar o L şeklinde Türkiye'nin bütün turizm sahil şeridini düşünün bakalım haritada. Hepsi işgal altında. Parası olmayan giremez arkadaşlar. Kapatmışlar. Hele Bodrum'un bu Yalıkavak tarafları var. Gidin, giremezsiniz. İskele yapmışlar. Bu iskeleyi işgal ediyorlar. Vatandaştan para alıyorlar. Kişi başı oralara girdiğinizde en az beş yüz altı yüz liradan aşağıya, en ucuzunu söylüyorum. Bak üstü var, aşağısı yok. Çıkmanız mümkün değil. İşgal var. Soygun var. doksan dokuz liraya lahmacun satılan bir ülke olur mu? Türkiye'den bahsediyorum. Florida'yı bahsetmiyorum. Otel fiyatlarına bakıyoruz. İnceliyorum. Türkiye'nin Bodrum başta olmak üzere pek çok sahil noktasındaki otel fiyatları Florida'daki, Miami'deki otellerden daha pahalı. Bana inanmıyorsanız Bodrum oteller diye Google'a yazın, fiyatları görün. Amerika'daki otelleri de görün. Miami'den, Florida'dan daha pahalı.
Ben de hep bakın bugüne kadar hep şunu söyledim. Aman başka ülkeye gitmeyin. Aman Yunanistan'a gitmeyin. Aman bizim otelcimiz, turizmcimiz kazansın. Beni takip edenler bilir. Ben hep bunu söyledim. Ve bunu söylemeye de devam ediyorum. Ama bunu söylerken değerli izleyicilerimiz, şimdi söylediklerimden yüzde elli oranında pişmanım. Çok pişmanım. Gittim gözümle gördüm. Böyle bir soygun olamaz. İşini dürüst yapan yok mu? Var. O ayrı. Onları ayrı tutuyorum. Başımızın üzerinde yeri var. Söylediklerim herkes için geçerli değil. Ama soygun var. Gurbetçi soyuluyor. Turist soyuluyor. Her yerde soygun var. Turistin cebindeki parayı yerli ya da yabancı fark etmez almanın peşindeler. Ya arabanı gidiyorsun bir yere park edeceksin. Gündüz ayrı tarife, akşam ayrı tarife arkadaşlar. En ucuz park elli altmış lira. Türkiye'de elli altmış lira yüksek para. Tamam, durumu çok çok iyi olanlara bu elli altmış lira dokunmaz. Ama ben kendimden bahsediyorum konuşurken. Kimseye örnek veriyorum. Allah herkese çok versin. Benim için elli altmış lira park parası yüksek bir para arkadaş. Benim için yüksek. Kusura bakmayın. Ben kendi bütçeme göre elli altmış lira günde iki yere gitsen saate elli altmış lira. beş altı saat kalsan üç yüz dört yüz lira park parası ödeyeceksin. Valeye veriyorsun. Adam diyor ki seni mecbur bırakıyor. Valeye vermeye mecbur bırakıyor seni. Yer yok diyor. E, vale hizmet parası adı altında başka bir şey. Ya biz bu kadar zengin miyiz? Bu kadar vale ne ya? Vale ne kardeşim? Ben kör müyüm ya? Yürüyemiyor muyum ya? Elim kolum tutmasa ya da görme engelim olsa tamam diyeceğim. Ya kardeşim arabamın kapısını kapatabiliyorum. Arabayı kullanabiliyorum. Vale ne kardeşim? Valeye ihtiyacım yok bizim. Bizim milletimiz de kötü alışmış. Ne valesi kardeşim? Hangi valeden bahsediyorsun sen? Soygun var. Yine geçen Hürriyet Gazetesi'nde bir meslektaşımız yazmış. Diyor ki bu Yıldız Tilbe'nin çıktığı bir mekana gitmiş. Diyor ki valeler sarhoştu. Milletin arabasının çoğunu getiremediler. Vurdular, kırdılar. Birkaç kişi bir şey söylediği zaman hücum ettiler. Dövmeye kalktılar diyor. Ya kardeşim garson dövmeye kalkıyor. Vale dövmeye kalkıyor. İşletmeci dövmeye kalkıyor. Ya nerede kardeşim bu devlet? Nedir? Hangi belediye? Hangi belediye bu fiyatları gidiyor denetliyor? Kardeşim bir işletmeye Türkiye'de kanunlara göre yüz yirmi bin liraya kadar fahiş fiyattan dolayı ceza yazabilir Sanayi Ticaret Bakanlığı. Nerede bakanlığımız? Bu gurbetçinin gittiği, turistin, yerli yabancı turistin gittiği yerleri niye denetlemiyorsunuz? Bir lahmacun doksan dokuz liraya satılır mı? Bir, bir buçuk litrelik su markette iki lira üç lira olan suyu sen seksen beş lira niye sattırıyorsun? Göz göre göre vatandaşı kazıklatıyorsun. Kusura bakmayın.
Olmaz. Vale desen kardeşim nedir bunların hali ya? Nedir bu rezillik ya? Plajları, devletin millete ait olan yerleri işgal etmişler. Gündüz buraları plaj yapıyorlar, akşam restoran yapıyorlar. Gidiyorsun bir yere oturuyorsun. Ya oturacaksın çoluk çocuğunla beraber yemek yiyeceksin. Kardeşim ya bir hamburger yetmiş seksen lira olur mu? Türkiye'de asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira bekarlar için, evliler de üç bin yüz lira alıyor. E dört kişi gitsen otursan beş yüz altı yüz lira. Ne yedin kardeşim? Bir parça hamburger yiyorsun ya da döner yiyorsun. İçinde elli gram et var yok, ne olduğu belli değil. Hesap beş yüz lira altı yüz lira geliyor. Lüks bir yer değil. Sıradan bir yeri söylüyorum arkadaşlar. Ya karnını sıradan bir yerde git doyurmaya çalış. Bu kadar. Ya balık denizde dolu. Balık yemek olay. Balık yiyemiyorsun. Nedir bu kazık kardeşim? Hepsi çiftlik balığını satıyorlar. Deniz balığı falan değil. Çiftlik yetiştirme. Sağlıkla ilgili çok böyle hani düşünülmesi gereken çiftlik balıkları bunlar, yetiştirme. Yüzüne bakmazsın. Avrupa'da falan yemiyorlar bu balıkları. Norveç somonu diye Karadeniz'de yetiştirilen, çiftliklerde yetiştirilen somonları satıyorlar size. Soygun var arkadaş. Her yerde soygun var Türkiye'de. Onun için gurbetçi vatandaşlarımıza söylüyorum. Dikkat edin. Dikkat edin diyorum. Hani sonra da ağlıyorlar bu turizmciler. Diyorlar ki turist yok, o yok, bu yok. Turizm Bakanımız Sayın Ersoy uğraşıyor gece gündüz turist gelmesi için. Ama Sayın Ersoy'un gidip önce bu işletmeleri denetlemesi lazım. Çok başarılı işler yapıyor, ayrı bir şey. Ama bu işletmeler vatandaşı soyuyor kardeşim. Soygun var, soygun. Türkiye'de soygun var. Biz bunları konuşunca da işletmeciler bize ağzına geleni sayıyorlar. Kusura bakmayın kardeşim. Sonuna kadar konuşacağız. Hiç kimse para kazanmasın demiyoruz. Ama vicdanlı olun biraz kardeşim. Nedir bu haliniz? Tamam kiralar yüksek, o yüksek, bu yüksek. Tamam da kardeşim sen bu acıyı vatandaştan çıkartamazsın ki. Koronavirüs nedeniyle geçen yıl yapamadığın işin acısını sen bu yıl vatandaştan mı çıkartacaksın? Senin anan baban doksan dokuz liraya lahmacun mu yemiş? Senin anan baban seksen beş lira bir buçuk litrelik su mu içmiş? Ne var, altın tozu mu atıyorsun içine? Ne atıyorsun içine? Merak ediyorum. Türkiye'deki gurbetçilerimizin yaşamış olduğu bu sıkıntılarla ilgili lütfen siz de görüşlerinizi bu yayınımızın altına yazın. Lütfen bu yorumlarınızı bekliyorum. Bu nedir ya? Nedir kardeşim bu ya? Göz göre göre soygun var. Göz göre göre vatandaş dolandırılıyor. Yapmayın etmeyin ya. Nedir bu hal? İşgal var diyoruz ya. İşgal kardeşim bu, işgal. Adına işgaliye diyorlar ya, al işte işgal işgaliye. Hiçbir farkı yok. Aynı.
Gündüz şezlong bilmem ne işgal. Ya vatandaş denize girebilir mi orada? Halk plajı var diyorlar. Şu kadar bir yer. on metrekare yer. İkimiz oraya otursak, senle ben otursak oraya omuz omuza kalırız yani. Vururuz yani. Halk plajıymış. Hangi halk plajı ya? Hangi halk? Halkı düşünen falan yok. Peki şimdi size bir soru. Cebinde para olmayan vatandaş, onun çoluk çocuğu ne orada yemek yiyebilir ne gidip oturabilir. Peki bu vatandaşı düşünüyor musun sen, dar gelirli, onların tatil yapmaya ihtiyacı yok mu? Çoluk çocuğuyla beraber gidip orada uzanmaya ihtiyacı yok mu? O restorana gidip yemek yemeye yani ihtiyacı yok mu? İstemez mi? Dar durumda olan, sıkıntıda olan insanlar ne yapıyorlar? Çoluk çocuğunu bir şekilde elinden tutup oradan götürüyorlar. Yalıkavak'ta, Yalıkavak'ta bir top dondurma otuz lira. Külaha koyuyorlar ya, otuz lira. üç top koysan doksan lira. Ayıp be, yazık be. Kardeşim bu işletmecilerin suçu yok. Onların hiç suçu yok. Suç ne biliyor musunuz? Suç bir denetleyen, denetleyenlerde, iki de gidenlerde. Artık gitmeyin kardeşim. Bak ben utanarak anlattım burada aylarca, dedim ki Yunanistan'a gitmeyin, paranız onlara gitmesin. Aman şuraya ta İtalya'ya tatile gitmeyin falan. Söylediklerimden yüzde elli pişmanım, özür dilerim. Sizlerden özür diliyorum. Gidip gözünle görünce, fiyatları görünce, yaptıklarını, o işgalleri görünce arkadaşlar sizlerden özür diliyorum yüzde elli. Kusura bakmayın. Ben vatanım için canımı veririm. Eminim pek çok izleyicimiz de öyle. Ama bu fırsatçıları görünce anlattıklarımdan dolayı aman Türkiye'ye gidin paranız gitmesin, yabancıya, Yunan'a gitmesin, ona gitmesin dediklerimden dolayı özür dilerim. Kusura bakmayın. Yanılmışım. Ben o turizmciler kazansın, evine ekmek götürsün iyi niyetimle söylediğim şeylerdi. Ama gittim gördüm ki pek çoğu iyi niyetli değil. Sadece gurbetçiyi, turisti kazıklamak, dolandırmak üzerine pek çoğunda bu sistem var. Hepsi için söylemiyorum. İşini dürüst yapanlara asla bir şey söylemiyorum. Başımın üzerinde yerleri var. Ama sizden özür dilerim. Kusura bakmayın. Yanılmışım. Bunu içten söylüyorum. doksan dokuz liraya lahmacun satıyorsa